Efendim herkese merhabalar. yirmi üç Aralık Salı günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım diyeceğim ama bir gündem maddem var ve bu saatte yayın yapmamın tabii ki bir anlamı var. Şimdi e, size önce bir video seyrettireceğim. Bu video e, sekiz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Özgür Özel'in yaptığı konuşmadan bir bölüm.
AK Parti'den bazı arkadaşlara söylüyorum. Yok masak raporu, başsavcıya ait. Yok mal varlığı, yok noter işlem evrakı filanca noterden. Yok villa tapusu, yok yüz milyonluk villa almaya niyet. Yok Lüksemburg'daki çift maaş, yok efendim senfoniler, menfoniler, ıvırlar zıvırlar. Arkadaşlar ben mi atadım Akın Gürlek'i bu bilgileri bana yollayıp benim söylememi söylüyorsunuz da? Akın Gürlek'i atayana gidin konuşun. Akın Gürlek'i atayana gidin konuşun. Gelmiş burada bir grup, bir grup efendim Akın Gürlek gelecekmiş, dokunulmazlık için Adalet Bakanı olacakmış. Aman bunlar konuşulsun. Kardeşim Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olması umrumda değil benim. Benim umrumda olan adil yargılanma, benim umrumda olan bu iftiraların açığa çıkmasıdır. Sizin hiç meselelerinizden meşgul değiliz biz. Akın Bey de ne zaman isterse bize ulaştırılan belgelerin hepsini ona veririm.
Şimdi bu konuşmayı dinlediniz. Bugün bu sabah bana bir mail geldi. Mail Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden, hatta daha da adres vereyim, hukuk dairesinden bir şahıs e, bunu her yere yollamış anladığım kadarıyla ve belgeleri, yani Akın Gürlek'in bu tapuları, mapuları, işte senetleri neyse onları belgesini yolladı. Fakat yani bu başlı başına bir bomba. Bunu konuşacağız. Fakat daha vahimi iddiaları, Özgür Özel'le ilgili iddiaları. Şimdi bu videoyu izlediğim, izlediğimde ben de aynı şekilde birçok insan da yazmış zaten altına. Arkadaş, sen ana muhalefet liderisin. Kalkıp da belgelerin üst başlıklarını veriyorsun ve bunları açıklamıyorsun. Bana ne diyorsun? Ve bunu kamuoyunun önünde yapıyorsun. Ben niye açıklayacakmışım onu? Ulan senin işin bu. Bunu açıklamak. Bu, bu yani Türkiye'de yürüyen muazzam bir siyasi operasyon var. Bu operasyonu senin partine çekiyorlar. Bu operasyonu Türkiye'ye çekiyorlar. Hukuk bitmiş, adalet bitmiş ve bu operasyonu çeken başsavcının nasıl bir yolsuzluğa bulaştığını belgesiyle sana vermişler. Fakat şimdi iddiaları baştan alarak söylüyorum. İçeride konuşulanları çok vahim. Vahim olan şey şu. Şimdi diyor ki bizim diyor partimize bu Akın Gürlek'in Eti Maden'den maaş aldığına ilişkin belgeler geldi. Ve bunu diyor çok tuhaf bir şekilde Özgür Özel süre verdi diyor. Yani Akın Gürlek'i hatırlayın. Ben bu belgeleri açıklayacağım, sana süre veriyorum dedi. Hatırlıyor musunuz?
Akın Gürlek ne yaptı? İstifa etti. Ve geriye dönük olarak dedi ki kardeşim ben, ben zaten ayrılmıştım, istifa etmiştim, üstünü örtmeye çalıştı. Şimdi iddia şu ve çok vahim bir iddia. O olaydan sonra Özgür Özel'le Akın Gürlek arasında bir kişi var diyor. Bir kurye var. Yani görüşüyorlar diyor. İddiaya bakar mısınız? Yani bir irtibattalar diyor. Ve mesela Lüksemburg'daki hesap numarası ile ilgili bilgi belge bizde vardı. Ama genel başkan açıklamadı bunu diyor. Biz de dedik ki diyor Allah Allah herhalde bir bildiği vardır. Arkasından diyor bu tapu kayıtları, bu az sonra yayınlayacağım belgeler geldi ve bir şekilde ya bir bildiği var herhalde, bekleyelim bilmem ne, üzerini örttü resmen diyor. Şimdi daha vahimi gelen belgelerde, bana gelen belgelerde on yedi Aralık iki bin yirmi beş tarihinde, yani bundan bir, bir hafta önce neredeyse, Cumhuriyet Halk Partisi Hukuk Bürosu'nun Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına verdiği bir dilekçe var. Bu dilekçe resmen verildi mi verilmedi mi bilmiyorum. Altında imza yok. Ancak bu saydığım, sayacağım belgeleri detaylarıyla açıklıyor ve suç duyurusunda bulunuyor. Peki soru şu: Özgür Özel bunları neden kamuoyuna açıklamıyor? Bu kadar basit bir soru soruyorum size. Bu saate kadar, yani dün mitingde altı ay önce olmuş bir üst arama hikayesini, bir İ B B personelinin çıplak arandığı hikayesini altı ay önce olmuş gündeme getiriyor. Allah Allah. Baba, yani elinde senin bu evrak var. Bunlar el bombası gibi. Bunları niye tutuyorsun? Buradaki iddia diyor ki bu planlamasını yaptı. Özgür Özel Akın Gürlek'le anlaştı ve ipe un seriyor. Belgeleri bilmem neleri arkanı topla. Fakat burada toplanacak bir durum yok. Özgür Özel'in elinde Başsavcı Akın Gürlek'e ait ses kayıtları, tanık bildirimleri, tapu devir işlemleri, başkaca tapu devir işlemleri, milyon dolarlık altın transfer belgesi ve ihbarları bulunmaktadır. Korumaları, çantacıları ve yakın adamları bu onlarca belgeyi saklamaktadır. Bu belgelerin tamamı aslında İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının çevresinde bir rüşvet çarkı olduğunu ve bunu nasıl yönettiğini ispatlayan belgelerdir. Ve Özgür Özel bunları bir pazarlık yaptığı için yayınlamıyor diyor. Şimdi bakın, bu iddia çok ağır bir iddia ama tarihlere bakıyorum ve dünkü basın toplantısı, dünkü mitingde yani çıplak arama hikayesini gündeme getirmesi önemli mi? Çok önemli. Peki Akın Gürlek'in bu resmi noter onaylı alım satım işlemi ve diğerleri önemli değil mi? Yani Türkiye'de kamuoyu bunları bilmek durumunda değil mi? Neden bir genel başkan Bu belgeleri kamuoyuyla paylaşmaktan imtina eder? Neden ipe un serer? Çok basit bir şey soruyorum. Bu sorunun yanıtını tahmin ediyorum bugün Özgür Özel herhalde soru sorulur kendisine bir, bir yerde yakalanıp sorulduğunda da cevap verir diye tahmin ediyorum. Çok da merak ediyorum yanıtını. Şimdi gelelim belgeye. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört Kadıköy otuz dördüncü Noterliği, Semra Topaç otuz dördüncü Noter, onun yerine Katip Hakan Cengiz bir adrese çağrılıyor. İş yoğunluğundan ötürü biliyorsunuz bir ücret mukabilinde noter başka bir yere gider. Demek ki Akın Gürlek notere gitmek istemedi, gözükmek istemedi, kamera kaydı bilmem ne varsa. Ve orada e, dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde bir yerden vekalet almış Müge Yalçın Özmen ve Mesut Çayıroğlu, bu iki şahıs Akın Gürlek'e bir satış sözleşmesi yapıyor. Sözleşmenin detaylarını görüyorsunuz. Tema İstanbul iki projesinde Atakent Yan Yol Caddesi No otuz üç nokta bir satıcı adresi, projenin adresi belli, işte nerede olduğu, ne etti, bütün hepsi yazıyor. Ee, üç artı bir bir daire. Fakat enteresan olan şey şu, bu dairenin fiyatını e, gene hukuka aykırı olarak o tarihte otuz milyon civarında olan daireyi dokuz milyon T L'ye, önden bir sekiz yüz küsür bin lira nakit ödeme, arkasından üç ayrı senet, dört ayrı senetle yapılacağı, balon ödemeler olduğu, işte bu dört ayrı senet olduğu, bunların banka hesaplarına yatırılacağı e, gibi bir sözleşme, resmi tutanak. Şimdi bu evrakın dışında bir de ekran görüntüsü var. Anladığım kadarıyla orada Özgür Özel şey diyordu ya, hani senfoniler, menfoniler. O da şu, Senfoni Etiler Villası buradan bir ev alıyor. Daha doğrusu alma sözleşmesi yapıyor Akın Gürlek. doksan beş milyon beş yüz kırk iki bin beş yüz lira. Bu taşınmazın satın alma girişimi belgesi, işte ekran görüntüsü var. Bununla ilgili suç duyurusunda da var bu. Onun dışında bir kasası olduğu, Ankara'da Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın Ankara Ümitköy Şubesi'nde bir kasası olduğu, kasanın içinde işte altın, para, ziynet eşyası neyse bunların bulunduğu ve, ve tabii ki üç bin dokuz yüz yirmi sekiz sayılı kanuna göre e, bunların kamu çalışanlarının mutlaka bildirilmesi gerekiyor düzenli aralıklarla devlete. Yani benim mal varlığım budur denmesi gerekiyor. Hele ki İstanbul Cumhuriyet Başsavcısıysan. Dolayısıyla Etimine A Ş'den başlayan bugün milyonluk, bakın milyonluk diyorum, ev alım satım işlemleri bilmem neler, bunlar son derece vahim. Bunları edinmesi ve bu pozisyonda durması bu şahsın tabii ki yasaya, etiğe, her şeye aykırı ve aslında bunun nasıl bir operasyon olduğunu da belgeleyen, ispatlayan son derece net, sarih, açık bir belge ve belgeler serisi. Fakat daha vahimi ana muhalefet partisi liderinin bunu yayında herkesin önünde ya bana ne kardeşim ben niye açıklıyorum, Akın Gürlek istesin belgeyi ben size veririm demesi, bu bence başlı başına ayrı bir skandal. Dolayısıyla efendim yani çok uzatmayacağım. Sadece şunu yapalım istiyorum. Bekleyelim. Önümüzdeki saatlerde bakalım yani e, Özgür Özel ne açıklayacak bu iddia ile ilgili, ne söyleyecek? Ya unuttum açıklayacaktım da aslında bugün öğleden sonra bir son dakika basın toplantısı yapacağım mı diyecek. Ya bunun izahı ne? Gerçekten merak ediyorum. O yüzden size haftalardır hatta aylardır diyorum ki arkadaşlar, siz bir kurtarıcı arıyorsunuz. Ve işte aman İmamoğlu çıksın bizi kurtarsın. Aman Özgür Özel gelsin şunu yapsın. Çok iyi konuşuyor, mitingler yapıyor. Arkadaş mesele şahıslar değil. Mesele Türkiye'de siyasi partiler kanunu. Bu kanun öyle bir siyaset aygıtı üretiyor ki bu aygıtın içine giren ben de olsam, Ahmet de olsa, babam da olsa kirlenir. Çünkü yapısını öyle kurmuşlar. Bu siyaset aygıtının kurallarını böyle dizayn etmişler. Ve bu sadece ve sadece rüşvet, pislik, ayak oyunu, yani her türlü Türkiye'ye fayda sağlamak dışında her şey üreten bir sistem haline gelmiş. Bugün öğleden sonra asıl yayın yapacağım saatte size dün bahsettiğim hikaye vardı ya, bu Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ile ilgili bir işten bahsettim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın, gene Akın Gürlek'in yaptığı son operasyon. Orada üç şirkete operasyon yapıldı. Şirketlerden biri dikkatimi çekti. Araştırdım. Bir sürü belge geldi. Aa, işin içinde İmamoğlu var. Koç Holding'e uzanıyor. Bağlantı var. Filyos Limanı. Filyos Limanı ile ilgili. Hakikaten bakın neresinden tutsanız deseniz ki ya kardeşim bu doğru bir operasyon değil. Aslında adam o bu operasyon üzerinden mesaj veriyor birilerine. Yani diyorum ya tarlayı düzlüyor babalar. Mesaj veriyor. Acı olan şey bu kadar büyük bir yolsuzluk, bu kadar büyük bir adaletsizlik, haksızlık, yani çökme fotoğrafı içinde sizin adınıza o koltuklarda oturup ben gelirsem daha iyisini yaparım diyen insanların kendi kişisel çıkarları için bir takım hesaplar içinde olması. Olay bundan ibaret. Israrla o yüzden bunu söylüyorum size. Yani ne olur bunun farkına varın. Mesele burada A partisi B partisi değil. Bu sistem topyekün bu kötülüğü üretmek üzerine dizayn edilmiş vaziyette. O yüzden yani e, Özgür Özel kaka, yok efendim İmamoğlu bilmem ne, o yok ki böyle bir şey.
Yani hepsi nefsine, kendi bekasına, kendi planlarına, iktidar alanlarına çalışan, ona göre planlayan, ona göre siyaset yapan bir aygıtla karşı karşıyayız. Bütün mesele bundan ibaret. Bugünlük bu kadar. Daha doğrusu bu saatlik bu kadar. Bekleyelim. Bu süre zarfında ben diğer konular var. Yani işte özellikle Suriye'de, Suriye sahasında e, ki gelişmeler. Dün gece çok yoğun çatışmalar yaşandı. Bunun ve durduruldu bu arada. Yani ateşkes oldu. Ne anlama geldiği, bizim bakanların, MİT Başkanı'nın, işte Genelkurmay Savunma Bakanı'nın oraya gitmesi, Şam'a gitmesi. Bu dediğim deminki Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'yla ilintili dosya ve daha bir sürü konu. Gündem o kadar yoğun ki yani bunlar hepsini konuşacağız. Ama takdir edersiniz ki bu anlattığım hikaye, bu hikaye, bu belgeler ve Özgür Özel'in planlı sessizliği gerçekten izaha muhtaç. Görüşmek üzere efendim.